Merhabalar, bu videomda sizlerle birlikte 2020 ve 2019 MacBook Air arasındaki farkları inceleyip 2020 MacBook Air hakkında bilgiler vereceğim. Cihazlar hakkında sorularınız olursa yorum kısmında belirtirseniz yardımcı olmaya çalışırım. Şimdiden iyi seyirler dilerim. 2020 MacBook Air'e baktığımızda CPU tarafında Intel'in çift çekirdekli 10 nanometrelik 10. nesil işlemcileri kullandığını görüyoruz. 2019 MacBook Air'de ise yine çift çekirdekli 8. nesil Intel Core i5 işlemciler bulunuyor. Burada belirtmem gereken ekstra bir durum ise Apple'ın sitesini incelediğimizde artık MacBook Air'lerde işlemciyi konfigüre edebiliyoruz. RAM kısmına geldiğimizde ise 2020 MacBook Air'de 8 GB 3733 MHz LPDDR4X RAM kullanılırken 2019 MacBook Air'de 8 GB 2133 MHz LPDDR3 RAM kullanılıyor. Bu da size aynı anda daha fazla iş üzerinde çalışma imkanı sunuyor. Ekran boyutunda ve değerlerinde bir değişim bulunmamakla birlikte iki cihazda da Retina ekran ve True Tone teknolojisi bulunuyor. Bilmeyenler için True Tone, ortamın ışığına göre Mac'inizin ekran ışığını ayarlıyor ve örneğin siz sarı ışık altındaysanız ekranınızı ona göre ışıklandırıyor. Giriş kısmında ise Apple boyuttan kazanç sağlamak için 2018 Air'lerle birlikte USB ve diğer girişleri kaldırdı. 2019 Air'de olduğu gibi 2020 Air'de de 2 adet Thunderbolt 3 USB-C girişi bulunuyor. Apple'ın 2020 MacBook Air'de yaptığı en büyük değişikliklerden birisi de klavye. 2019 Air'de kullanılan kelebek tipi klavye yerine 16 inç MacBook Pro'da da kullanılan makas tipi klavye kullanılıyor. Bu klavye daha rahat ve daha sessiz bir yazma imkanı sağlıyor. İşlemci ve ekran kartını birlikte incelediğimizde giriş seviyesi ve uygun fiyatlı olarak Intel'in çift çekirdekli i3 10.000 G4 işlemcisini görüyoruz. Bu işlemci 1.1 GHz ile çalışıp Turbo Boost ile birlikte 3.2 GHz'e kadar çıkabiliyor. Bu işlemcinin grafik birimini incelediğimizde ise Intel Iris Plus G4 grafik birimini kullandığını görebiliyoruz. Orta segment olarak adlandırabileceğimiz kısımda ise Intel'in 4 çekirdekli i5 1030G7 işlemcisini görüyoruz. Bu işlemci 1.1 GHz ile çalışıp Turbo Boost ile birlikte 3.5 GHz'e kadar çıkabiliyor. Bu işlemcinin grafik birimini incelediğimizde ise Intel Iris Plus G7 grafik birimini kullandığını görebiliyoruz. Apple bir önceki nesile göre %80 daha fazla grafik performansı elde edeceğimizi belirtiyor. Yakın zamanda gelecek olan kullanıcı deneyimleri ve detaylı performans incelemelerine bakarak bunu görebileceğimizi düşünüyorum. Videoya kısa bir özet geçmek gerekirse yeni MacBook Air performansını iki kata kadar arttıran işlemcilere daha hızlı grafik performansını ve iki kat daha fazla depolama kapasitesini içeriyor. Depolama kısmında ise Apple kullanıcı geri bildirimlerini dikkate alan bir firma olduğu için artık 128 GB yerine 256 GB depolama alanı sağlıyor. Benim açımdan 128 GB da yeterliydi çünkü ben dosyalarımı genellikle bulutta saklıyorum ve bilgisayarda toplam 30-40 GB'lık yer kullanıyorum.
Ondan dolayı benim için pek bir farklılık olmadı. Ama pek tabi diğer kullanıcılar için farklılık olmuştur. Eğer sorularınız olursa yorum kısmında yazarsanız en kısa sürede cevaplamaya çalışırım. Yakın zamanda 2019 MacBook Pro ile 2020 MacBook Air karşılaştırması da yapacağım. Bu şekilde farkları detaylı şekilde görebileceğimizi düşünüyorum. Yeni MacBook Air Nisan sonu Mayıs başı gibi gelecek deniyor. O yüzden şimdiden cüzdanları hazır etmekte fayda var. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.